Kur'an-ı Kerim ne diyor? Kendi müminlerini tanıtırken geleceğiz, o gelecek. Diyor ki onlar sözleri dinlerler, onun en güzeline uyarlar. Bana göre bu demokrasinin de metafizik temelidir. Kardeş, hey hu, arkadaş, madem Kur'an böyle diyor, o zaman bırak herkes konuşsun ki sözün en iyisini seçelim. Sözleri dinleyeceğiz ve en iyisini seçeceğiz. Mümin bu. E sen kimseyi konuşturmuyorsun. O zaman sözün en iyisini nasıl bulacağız biz? Almışsın eline engizisyon baltasını, aforoz baltasını. Ağzını açana kafir diyorsun. Sus, sus. O zaman ne kalıyor? Senin söylediğin kalıyor. Sen Allah mısın, peygamberim? Senin söylediğini niye dinleyeceğim? Şimdi bana hep söylüyorlar. Hocam sizin diyorsunuz da işte bu fikirlere bile karşı çıkanlar var. Ya aman lafını geri al, nazar diye. Bu fikirlere karşı çıkanlar yoksa bu fikir falan değildir o zaman. Sen beni ota döndürüyorsun. Gayet tabii karşı çıkacak adam. Adamın bin senedir alışmadığı şeyleri söylüyorum. Bana karşı çıkmayıp da kime karşı çıkacak? Ama yirmi sene önceki karşı çıkışlar var mı bugün? O gün bana ana avrat küfreden adamların önemli bir kısmı bugün benim etrafımda pervane gibi dönüyor. Niye? İki şeyi gördüler. Bir, benim vukufumu gördüler. İki, benim samimiyetimi. Karşı çıkış önemlidir ama tartışmak lazım.